Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda BİM'den aldığım Ebru başlangıç setini deneyeceğim. Öncelikle paket açılımıyla başlıyorum. İlk defa Ebru yapacağım. Bunun heyecanını yaşıyorum şu an. Paketi nereden açacağım? İçinden mi çıkacak bu? Yok. Ters tuttum. Evet, ters tutmuşum. Biraz ters yapılmış gibi ama. Açıyorum. Tada! Şimdi içindekileri önce şöyle bir alacağım. Size öyle göstereceğim. Bu şekilde bir Ebru teknesi var. İçinden Ebru kitresi çıktı. Zaten özellikle bunun için aldım. Hani evde yapabilir miyim acaba demiştim ama özel suyunu kullanmak gerekiyormuş. Onun dışında Ebru fırçası ve bunun adı da biz sanırım. Şekilleri vermek için boyalar var. Siyah, turuncu, lacivert, kırmızı, yeşil ve sarı. Tabii ben bunları biraz renklerini açarak da kullanırım. Bir de içinden A4 kağıtlar çıkıyor. Ben çok sabırsızım. O yüzden hemen deneyeceğim. Önce Ebru suyunu dökeceğim ama ondan önce bir arkasına da bakmak istiyorum. Kutuda bir şey yazmıyor ama Ebru kitresinin üzerindeki yazıyı okuyabilirim. Sadece bu suyuyla yapılıyormuş. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yokmuş. En çok merak ettiğim de buydu. Bu suyu tekrar tekrar kullanabiliyor muyuz? Onu da şöyle söylemişler. Tekneye aktarmış olduğunuz kitreyi 15 gün boyunca üzerine kağıt temas etmek koşuluyla kullanabilirsiniz. O da güzelmiş. En azından tekrar kullanabileceğiz. Ben zaten bunun yarısını dökerim şu an. Çok heyecanlıyım. <laughs> Döküyorum. Biraz yoğun bir suya benziyor. Hepsini de dökmeyeceğim. Biraz yarısını döksem daha var. Biraz daha dökeyim. Şimdilik bu kadar yeter bence. Hepsini dökeyim, sonra şey yaparım.
Suyumu döktüm. Şimdi boyaları geçiyorum. Boyalar da bu şekilde, kapaklarında damla sistemi var. Bununla rahatlıkla kapağındaki damlayı sıkarak birer damla damlatıyorum. En başta damlattığım yeri her yere damlatıyorum. Çünkü bunu arka plan olsun istiyorum. Gelişi güzel. Döktüm. Boya suyun üzerinde çok güzel duruyor. <laughs> Yapması çok eğlenceli gerçekten. İlkinde hani bu kadar keyif alacağımı tahmin etmemiştim. Şimdi biraz farklı renklerle renklendireyim. Ay, kırmızı çok güzel durdu. Bütün boyaları deneyeceğim galiba. Tabii her yere dağılmasın diye biraz şekil vereyim. Acaba papatya olur mu? Bu şekilde. Ya çok tatlı gerçekten. Hani suyun üzerinde bir de böyle değiştirmek, normalde kağıdın üzerinde yapsam asla müdahale edemem ama bu şekilde dağıtabiliyorum. Keskinleştirebiliyorum. Özellikle bu aparat çok güzelmiş. Ama ilk aşamada çok bir desen yapmayı düşünmüyorum. Zaten biraz daha renk atmam gerekiyor galiba. Çünkü kenarlarda hala suyu görebiliyorum. Kağıda aktarmadan önce hani suyu değil saf boyaları görmem gerekiyormuş. Biraz boyaları önce dağıtayım. En azından etraf şekillensin. En iyisi fırçayla dağıtmak olacak. Bu arada hani ben Ebru'yu ilk defa deniyorum. Zaten bunu böyle paket açılımı tarzında bir video olarak düşünebilirsiniz. O yüzden teknik bilgi olarak hani yanlış bilgi de verebilirim. Şu an sadece deneyimimi size aktarıyorum. Biraz daha renklendireyim. Ya renk çok güzel damlıyor. Tabii bu damlalıktan akıtınca bayağı dağılıyor boya. Herhalde normalde damla olarak değil de direkt bu elimde tuttuğum aletle yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şu an öyle çok detaylı bir desen tabii ki de ilk aşamada yapmayı düşünmüyorum. Sadece anın keyfini çıkarıyorum. Ama özellikle böyle bir papatya yapabilirmişim. O da mümkün gözüküyor. Ya ilk için tabii damlalıklarla biraz keyif çıkarıyorum ama ondan sonrasında tabii damla olarak değil de detaylı belki bir şeyler yapabilirim. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti Ebru yapmak.
Zaten bu aldığım set de başlangıç kiti olarak geçiyor. O yüzden çok bir beklentim yoktu açıkçası. Ebru'yu hep merak etmiştim nasıl olduğunu. Özellikle Yetenek Sizsiniz programı yayınlanırken hep böyle Ebru sanatçıları gelip bir şeyler yapardı ve hayranlıkla seyrederdim. Bir gün bana da tatmak nasip olacakmış demek ki. Gerçekten çok zevkliymiş. Bu zamana kadar neden denemediğime çok şaşırıyorum. Tabii böyle bir kiti de ilk defa gördüğüm için olabilir bu. Biraz pandemiyle beraber hayatımıza bu tarz aktiviteler daha çok girdi. O yüzden de biraz arz talep meselesi olduğu için böyle şeyleri daha çok görür olduk. Hatta sosyal medyada şöyle bir yoruma <laughs> denk geldim. BİM tuhafiye dükkanı olmaya doğru gidiyor gibi bir yorumdu. Yani çok güzel bir şey bence. Bir de özellikle BİM bu tarz ürünler getirdiğinde gerçekten çok uygun fiyata getiriyor. Yani şu an piyasada böyle başlangıç Ebru kiti olarak görmedim ama profesyonel Ebru kitleri var. Onlar da gerçekten çok güzel. İlerletmeyi düşünürsem eğer o tarz bir kit de denemeyi düşünüyorum. Belki onun da videosunu çekerim ileride. Ama şu an başlangıç için bu kit gerçekten çok ideal. Hatta çocuklar için bence çok uygun. Sadece bir kağıda aktarma aşamasında belki ebeveyn yardım alırsa çocukların çok keyifle yapacağını düşünüyorum. Şimdi bu kız ne desen yapıyor diye düşünmeyin çünkü ben de bilmiyorum. Gelişi güzel, öyle bir oradan bir buradan bir şeyler yapıyorum. Yani biraz keyif açıkçası. Şu an öyle bir amaca doğru ilerlemiyorum. Su beni nereye götürürse o şekilde gidiyorum. Tabii bir çiçek yapmaya da meyilliyim yani. O yüzden <laughs> arada böyle papatya olur mu diye yokluyorum. Sonra yok hadi Ebruli tarzı bir şey yapayım diyorum. Sonra yine hop papatya olur mu diye deniyorum. En sonunda bence bir papatyayı yakalarım diye düşünüyorum. Şu an zaten biraz kıvama geldi gibi. Artık tekrar bozmayı düşünmüyorum. Biraz sadece hatları belli edip belki ortada bir topçuk oluşturabilirsem. Ama renkler çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok keyifli. Tam bir terapi diyebilirim. Bir de şöyle bir güzelliği var. Hata yapma şansınız yok. Ne tarafa çekseniz orada bambaşka bir desen ortaya çıkıyor. Daha doğrusu yeni bir desen <laughs> keşfetmiş oluyorsunuz. Artık bunu kağıda aktaracağım. Umarım kağıtta da böyle durur. En heyecanlı yerine geldim. Biraz bekleteyim bence kağıtta. Acaba geçmiş midir şu an kağıda?
Herhalde geçmiştir. Biraz daha bekleyeyim. Artık alayım. Dım dım. Çok heyecanlı. Hepsini aldım. Ne var acaba arkasında? Ya çok tatlı. Bir saniye tam göstereceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Beklediğimden güzel oldu. Yani ilk için fena sayılmaz diye düşünüyorum. Ben çok keyif aldım bu Ebru'dan. Umarım siz de videoyu izlerken benim kadar heyecanlanıp keyif almışsınızdır. Suda hiç kalmadı boya. Çok güzeldi.